İztuzu'nda gün batımı. Kolay kolay da denk gelinmez. Birazdan karettalar gelecek. O yüzden bizi kışkışladılar. Ama burası nefis. Bugün çok dalgalıydı. Ona rağmen harikaydı. Böyle şuradan yürüye yürüye denize kadar gideceğim. Hadi bakalım. Ağaçlar neredeyse suyun içine girecek. Öyle bir yer. Şu manzaraya bak. Of. Burada bir de bu dağlara keçicikler çıkıyor. Çok tatlı. Keşke bir tane de karetta görsek ama imkansız sanırım. Güneşi de burada batırdık. Şu bulunduğum alan da karettalar için ayrılmış. İplerle belirlemişler. Çünkü yumurtaları oraya bırakıyorlar. Şöyle denizi de bir tatlı tatlı akşam akşam çekeyim istedim yakından. Keşke bir karetta da görebilsem. <laughs> Böyle. Denizden manzaramız bu şahane ağaçlar oluyor izlerken.